Herkese merhabalar. Yeni bir denemeyle karşınızdayız. Didaktik yayınlarının bir denemesi. Adının anlamını verecek şekilde eğitici bir deneme mi göreceğiz. Birazcık zor sorular vardı bu denemede. Ama bakalım altıda altı yapan olabilecek mi bu denemede? İlk sorumuz eşeyli üreme ile alakalı. Burada anne baba bireylerin üç tane çocukları dünyaya gel gelmiş. Burada bakın Y bireyi ile Z bireyi bir zigotun ayrılması sonucu ortaya çıktığı için bunlar tek yumurta ikizleri oluyor. Tek yumurta ikizlerinin en önemli özellikleri cinsiyetlerinin, işte göz renklerinin, saç renklerinin birebir aynı oluşu. Yani birbirinin klonu gibi düşünebilirsiniz genetik açıdan. Burada U bireyi tamamen farklı bir yumurtanın döllenmesi sonucu dünyaya gelmiş durumda. Yani burada e, U bireyi, Y bireyi ve Z bireyini karşılaştıracağımız zaman Y bireyi ile Z bireyinin birebir aynı cinsiyette oluşu söz konusu. Yani Y bireyi erkekse Z de erkektir. Biri kızsa diğeri de kızdır. O yüzden elimizde şöyle alternatifler oluyor. U bireyi ile Y bireyini karşılaştırdığımız zaman ikisi kız olabilir, ikisi erkek olabilir, biri kız, biri erkek veya biri erkek, biri kız olabilir. Yani gördüğünüz üzere dört olasılığın ikisinde aynı cinsiyette. Bu yüzden birinci ifade doğru olacak. Zaten Y ve Z birebir aynı. Z ve Y bireylerin genotipleri aynıdır. Yani tek yumurta ikizleri genotipleri birebir aynı olan anlamına gelir. Bu da doğru olacak. Zaten üçüncü ifade yanlış. Biz bunlara tek yumurta ikizleri dedik. Hücre içi sindirim metabolizmasından sorumlu lizozom. Hücreden bir soru sorulmuş. Otofaji ve heterofaji kavramlarını anlatmış. Oto kendi kendine, otomatikten yani kendi kendine gerçekleşen bir durum. E, faji parçalanması, yani otofaji de e, hücrenin kendisiyle alakalı bir yapısını parçalıyor. E, heterofaji de hetero farklı demek. Yani dışarıdan gelen farklı bir maddenin parçalanmasıyla bağlantılı bir durum söz konusuysa da buna biz heterofaji diyoruz. E, burada hangileri otofaji? Embriyonel dönemde parmak arası perdelerin erimesi. Yani kendisine ait yapıların burada parçalanması söz konusu. Yıpranmış organellerin parçalanması yine kendisinin sahip olduğu yapıları parçalıyor. Bağışıklık hücreleri tarafından mikroorganizmaların fagositozu. Yani burada akyuvar hücrelerinin mikropları alıp hücre içi sindirime uğratmasından bahsediyor. Bu heterofajiye örnektir. Bu yüzden bir ve iki doğru olacak. Bununla alakalı olarak özellikle otofajinin geçtiği, işte e, lizozom organelinin geçtiği e, kısa bir videom vardı Ya Tutarsa serisinden. Oradan da tekrar izleyebilirsiniz o videoyu. Enzimler. Enzimlerin e, işte hızını etkileyen çeşitli faktörler var. Sıcaklık, pH, aktivatör, inhibitör, işte maddeler, su oranı gibi. E, bununla alakalı bir soru. Biliyorsunuz bir kere e, sıcaklık belli bir dereceye kadar artırıyor enzimin çalışmasını ama sıcaklık arttıkça enzimler bundan kötü yönde etkileniyor. Denatürasyon durumuna geçiyorlar değil mi? Bu birinci grafikte bunu doğru olarak göstermiş. E, İkinci grafik enzimlerin farklı pH aralıklarında çalışmasıyla alakalı. Midemizdeki enzimler, örneğin pepsin enzimi asidik bir ortamda çalışırken işte ağzımızdaki amilaz enzimi daha nötrvari bir ortama adapte olmuş, orada çalışır. İnce bağırsakta bulunan işte tripsin gibi sindirim enzimleri de bazik ortamda çalışmaya daha uygundur. Burada üç farklı durumu da ikinci grafikte göstermiş. Su oranı da bakın burada doğru gibi düşünebilirsiniz ama mesela bal örneği ya da kuru et kurutma metodu enzimleri işte mikropların da enzimlerini düşünecek olursak biz bu metotla besinleri saklayarak aslında su miktarını düşürerek işte enzimlerin çalışmamasını sağlıyoruz. Çünkü bir enzimin çalışabilmesi için ortamda en az yüzde on beş oranında su olması gerekir. Yani su oranı yüzde sıfırdan burada başlatılmış. Hayır, su oranı belli bir orana çıktıktan sonra, yani şöyle olması lazımdı grafik. Ondan sonra bir artacak, daha sonra sabit bir duruma geçecek. Yani grafik burada yanlış, hatalı gösterilmiş. O yüzden üçüncü ifadeyi doğru almıyoruz. Güzel bir soru. E, enzimlerden bir soru gelme ihtimali her zaman vardır. Ve standart soy ağacı sorumuz. Bu sefer kan gruplarından ve kontrol çaprazlamasını sormuş. Kontrol çaprazlaması dışarıdan baktığımız zaman bir fenotipe sahip e, ama genotipini kesin olarak söyleyemiyoruz. Bunu biz A ve B kan gruplarında bu kontrol çaprazlamasını kullanmamız gerekir. Çünkü A kan grup bir birey A sıfırda olabilir, A A'da olabilir. B kan, B kan gruplu bir birey B sıfırda olabilir, B B'de olabilir. Yani her iki durumda söz konusu. Yani böyle bir durumda olan bir birey var mı? Onu anlamaya çalışacağız. Ee, örneğin bir numaralı birey B kan gruplu ama e, annesinden B alacak, babasından A alsa A B olur. Bu yüzden B sıfır olması söz konusu. Yani bunun ben ne olduğunu anlayabiliyorum. iki numaralı bireyin de aynı mantıkta zaten A sıfır olması gerekir, değil mi? Ee, üç numaralı bireyde bakın. üç numaralı birey Baktığınız zaman e, A'yı buradan da alabilir, buradan da alabilir değil mi? Anlaşıldı mı? Yani görebiliyor musunuz? Bakın şuradan da A alabilir, buradan da A alabilir. O yüzden kan grubu A olduğu zaman A A da olabilir, A sıfır da olabilir. Yani her iki durumu da gerçekleştiriyor olabilir. Yani her iki durum da burada e, kişinin kan grubunu A yapmak için yeterli bir sebeptir. O yüzden hangisi olduğunu anlayamadığımız için burada kontrol çaprazlaması gerekiyor. Zaten dört numarada A B, beş numarada B. Mecbur B sıfır olacak. Buradan e, A B'den B geliyor. Babası da A kan grubu, mecbur oradan A sıfır olacak. Babası buradan sıfır gelmiş olacak. R H'lar cinsinden bir sıkıntı yok. Çünkü iki ailede de ebeveynlerde bir tane R H negatif var dikkat ederseniz. O yüzden R H'e hiç bakmadım. R H negatif olduğu için muhakkak tüm çocuklarda en az bir tane küçük R taşıması gerekiyor değil mi? O yüzden R H'lara bakmaya gerek yok. Oradan zaten e, hangi kan grubu olduğu belli oluyor. Biz burada A kan grubu, B kan grubu üzerinden gitmemiz gerekiyor soruda. O yüzden hiç R H ile vakit kaybetmiyorsunuz. Omurgalılar balık mı, sürüngen mi, kurbağa mı, kuş mu, memeli mi? Bunu anlamaya çalışıyoruz. Bir kere pul yapısını ben balıkta da görüyorum, sürüngende de görüyorum. Değil mi? Ama kıl demek, çekirdeksiz al yuvar demek. Bu memeli. Memelilerde görüyoruz. Kalpte kirli kan, bu balıkta. Akciğerlere bağlı hava kesesi, kuş. Yani bu özellikler verildiği zaman tek başına hangi sınıf olduğunu anlıyoruz. Ama A kan, ee, demek soruya gitti. A kan grubu diyecektim. Yani A seçeneğindeki özellik tek başına yeterli değil. Bu yüzden cevap A. Bakın dikkat ederseniz çoğu denemede muhakkak omurgalı sınıfları ile ilgili bir soru e, geliyor. O yüzden sınıflandırmada ya genel sınıflandırma özellikleri işte bu e, türden aleme doğru gittikçe ki soru tipleri gelebilir. Ya da genel olarak işte omurgalı sınıflarını soruyorlar. İşte bazen omurgalı ile omurgasızı karşılaştırabiliyorlar. Ee, işte bazen genel olarak bitkilerle mantarları karşılaştırabiliyorlar ya da işte bakterilerden bir soru gelebiliyor. Ama genellikle on deneme burada işte çözdüysek bunun yedi sekizi omurgalı sınıfından e, oluyor genellikle. Bunu da belirtmek isterim. Besin ağı sorusu. Ekosistemden muhakkak bir soru geliyor. Bu ya besin piramidi olur ya da bu şekilde bir besin ağı olur ya da madde döngülerinden gelir. E, buradaki anahtar olay şudur. Tüm yönlerin, tüm okların gittiği, en çok okun gittiği e, Canlı F. Bu ayrıştırıcıdır. Tüm canlılar ölecek ve ayrıştırıcı tarafından besin olarak kullanılacak. Ayrıştırıcıyla iki ok birbiriyle e, gidiş geliş yönde ok olan hangisi, hangi canlı? Bakın A, bu da üreticidir. Diğer adıyla ototroftur yani. Bunları öncelikle tespit ediyorsunuz. Sonra ototrofla beslenen, yani üretici, ot, otla beslenen otçuldur. Herbivordur. Yani burada B ve C bakın otçul. D B'yi yiyor, C E'yi yiyor. Yani B ve C'yi işte ceylan, inek, koyun, keçi gibi canlı olarak düşünebilirsiniz. D ve E de işte bunlarla beslenen çakal, aslan gibi canlılar. Bu yüzden D ve E etçil oluyor. Bakın burada şuna dikkat edin. E canlısı C'yi yiyor, D'yi yiyor. Her ikisi de bir hayvan. Ot değil. Yani E canlısını bir an için hepçil olarak düşünebilirsiniz. Ama yanılırsınız. Çünkü E canlısının hepçil olması için A'yı da yemesi lazım. Anlaşıldı mı? D'yi ve C'yi yiyorsa her iki türlü et yiyordur. Etçildir yani. De, e, burada E canlısı etçil ve en tepede bulunan canlı olduğu için buradaki besin ağında e, bu yüzden biyolojik birikimin en çok olduğu da yine o olacak. A canlısı ototrof, F canlısı saprofit, ayrıştırıcı olduğu için bu ifade doğru. Saprofit biliyorsunuz ölü organizmalarla beslenen çürükçül canlıların beslenme şeklidir. İkinci ifade doğru. Besin ağında hepçil bulunmamaktadır. Hepçil omnivor olarak da geçer. Bunu da hatırlatayım. Burada bir omnivor canlı yok. Böyle om deriz ya işte. Om böyle hepsi, her şey. Hani böyle bütün evrenle e, haberleştikleri iddia ederler ya işte bu yogacılara böyle om derler. İşte oradan geliyor kelime. Omni her şey anlamında kullanılır. Yani her şeyi tüketen canlı demek omnivor, hepçil. Evet. E, bu denemede bu şekildeydi. Umarım adını veren didaktik bir deneme olmuştur diyelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.